Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Minecraft bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta kolay modda oynayacağız. Gördüğünüz üzere zaten canımız da doldu arkadaşlar. Minecraft'ta kolay modda ne yapılabilir? Ev yapılabilir. Yani böyle biraz da oyunu anlamak amaçlı oynanacak bir mod ama ne bileyim pek de değilsen kolayda oynansa oyun daha iyi anlanabilir arkadaşlar. Sizce? Bu arada arkadaşlar ee, tekrar söylüyorum, Minecraft kolayda, yani yatak bile bulamasak örneğin. Bu arada daha demin bu tarz bir server görmüştüm ki onu size belki gösteririm arkadaşlar. Ee, garip bir şekilde terk edilmiş köyler vardı. bir on beşte garip yani terk edilmiş köy olduğunu ben ya yeni görmüştüm. Onu da size göstereceğim, terk edilmiş köy diye. Kendim yapmadım ki zaten, öyle bir boyut yeteneğim fazla yok. Öyle böyle boyutlar yapamıyorum arkadaşlar. Boyut yeteneğim yok, kusura bakmayın. Boyut benden sorulmaz. Bunu da öğrenmiş oldunuz. Yani böyle bir seriye başlayacağız. Devamı gelir mi bilmiyorum. Sizin isteğinize bağlı. Mesela şu an bu et bile işime yaramıyor aslında. Çünkü oyunda bildiğiniz üzere şu an ne ne işe yarar belli değil. Çünkü kolay değil yani, et işime yaramayacak. At var. Deri zırh yapabilir. Ne işime yarar bilmiyorum. Ama maden yapılabilir. Hani maden, oyunun madenlerini gezmek amaçlı da oynanabilir aslında. Amaçları var ama çok yok. Bir şey anlaşılmıyor yani fazla. Ben dur. Heh, tamam. Kafam tamam. Yani deri alalım. Deri zırh yapalım falan. Oyunda neler olduğunu daha ilk kez oynayan bir kişinin aslında deneyimlemesi gereken bir de şey. Böyle hani çok kolay modu. Çünkü gerçekten oyunu hani çok kolay bir şekilde oynuyorsunuz. Ne yaratık var. Hani proluğa gerek yok. Yani böyle bir seriye başlayacağız arkadaşlar. İsteklerinize göre serinin devamı gelecek. Hepinizi seviyorum ve bay bay.